Sayın Bakanım, değinmek istediğim bir diğer önemli konu ise çiftçilerimizin en önemli maliyet girdileri olan tohum, fide, gübre, ilaç ve plastik gibi girdi kalemlerinin satışlarının maalesef piyasa koşulları, alışkanlıklar ve ekonomik sebeplerden dolayı çok uzun vadeler ile yapılıyor olmasıdır. Tüm bu ham madde girdileri üretici firmalar tarafından döviz bazında ön ödemeli şekilde temin edilmektedir. Piyasaya arzında da daha önceki dönemlerde hasat vadeli olan ödeme şekilleri son yıllarda bir yıl gibi ticareten çok da mantıklı olmayan seviyelere ulaşmıştır. 3 ay ham madde temin süreci, 1 ay üretim süreci ve 12 ay vadeli satış sürecini göz önünde bulundurursak, tarımsal girdi üreticisi firmalar tüm ürünlerini 15-16 aya varan finans maliyetleri ile birlikte üretip satmak zorunda kalmışlardır. 15-16 aylık sürenin de finans maliyeti bugünkü şartlarda ortalama %60-70 seviyelerinde bir finans yükü getirmektedir. Bu durum ise doğrudan çiftçilerimize yansımakta ve çiftçilerimizin üretim maliyetlerini çok yukarıya taşımaktadır. Bu sorun ile ilgili kısa vadede çözüm olarak başta çiftçilerimiz olmak üzere sanayi sicil belgesine sahip gübre, tohum ve fide üreticilerimiz ile zirai ilaç ve bayi ve toptancılarına verilecek olan sübvansiyonlu veya KGF işletme kredileri büyük önem arz etmektedir. Bu sayede hem ürünler üzerindeki finans yükü minimum seviyelere indirilecek hem de bitkisel üretim yapan çiftçilerimiz daha kolay bir şekilde kendi maliyetlerini ve borçlanmalarını kontrol altında tutabileceklerdir.